Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem. Sen nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
50 liranın lafı mı olur abi? Sen 1000, 10.000 iste veririm sana mülayim abi.
50 lira yeter, ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım.
Mülayim geliyor çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba canım.
Merhaba.
Merhaba Mülayim, gel bir çayımızı iç, hem laflamış oluruz ha.
İşe geç kalırım. 8 treni geçti, 15 dakikam var.
Boş ver Mülayim, Mehtap'la konuşurken işi düşünmüyorsun.
Biraz evvel Mehtap yengemizin pasını alıyordun sabah sabah.
Mülayim.
Efendim?
Anlatsana nasıl yedin Mehtap ablamızı?
Ayıptır ya. Nazlanma be mülayim. Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş.
Sonra?
Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Bir de yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli, karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor. Tuttum saçlarından çektim içeri. Sonra cart. <laughs>
Cart ne?
Geceliği yırtıldı. Sonra atarsın yatağa.
Çırılçıplak mı?
Herhalde.
Sonra?
Mesela yani. <laughs> Gördün mü araba nasıl yedirdim meselayı?
Hadi sen de.
<laughs>
Hem de nasıl yedirdin meselayı?
Yemeyin oğlum. En çok Arap yiyor zaten. Hadi eyvallah.
Güle güle.